Merhaba sevgili yengeç burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız yirmi üç yirmi dokuz Eylül haftası burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu yengeç olan, güneş burcu yengeç olan ve ay burcu yengeç olan tüm yengeç burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. En doğru bilgiye ulaşmanızı niyet ederek kartlarınızı seçiyorum. Neyi duymanız gerekiyor, neyi bilmeniz gerekiyor? Umarım hepsini, bütün bilgileri alırsınız sevgili izleyicilerim. Kılıç Prensi, Kupa İkilisi, Kupa Kraliçesi. Ne çok kupalardan gidiyoruz. Kupası, Değnek Şövalyesi. Kartlara bakalım. Kupa, para altılısı, Değnek Kralı, İmparator, Şeytan ve Kılıçası. Evet sevgili yengeçler. Geçen hafta sanırım ikizler demişim ama bir önceki burç ikizler olunca sevgili yengeçler. <laughs> Bazen dilim sürçebiliyor. Evet, e, şimdi <laughs> bu haftaya başlarken böyle biraz minik bir öfkeyle başlıyorsunuz. Kızıyorsunuz, birilerine bir şeylere kızıyorsunuz. Ya bir ortağınıza kızıyorsunuz ya ilişkinizde bulunan birisine kızıyorsunuz. Böyle e, huzur istiyorum ben diyorsunuz, huzur. Yani ortaksam birbirimize karşı hani kurallarımıza uyalım. Yapmamız gereken neyse yapalım diyorsunuz. Eğer ilişkide ise hani alma verme dengesini koruyalım. Sanki bir bir şeyler bozuldu dediğiniz bir şey var. Ben huzur istiyorum. Huzurumun da kaçmasını istemiyorum. Yani mutlu olmak için seninleyim. Başka da amacım yoktu dediğiniz bir durum var. Ee, belki kızıp da biraz öfkelenebilirsiniz. Ya ortağınıza ya ilişkinize. Yani evlilik de olabilir. E, evliliğinize de olabilir. İlişkinize de partnerinize bir kızdığınız var. Bir öfkelendiğiniz var ama Sonrasından size koşa koşa geldiği gözüküyor. E, bu küslük size ya da küs, hani ayrı değilsinizdir. Belki aynı ev için, aynı evin içindesinizdir de bir kalbinizde kırıklık vardır. Böyle birazcık e, aranızda birazcık sürtüşme olabilir, bir şeyleri konuşma olabilir. Burada aslında ilahi sistem sizin ilişkinizi düzeltmek için bu soğukluğu ya da bu kızgınlığı da vermiş olabilir. Hani öfkeli halimizde birbirimize her şeyi anlatırız ya. Burada bir şeyleri anlatıp hani benimle biraz daha ilgilen veya da e, ortağınız ise bu kişi hani e, ikimiz de aynı eşit şekilde çalışalım gibisinden kızıp da böyle bir e, söylediğiniz, söylendiğiniz varsa e, bunu söylemeniz gerekiyormuş sevgili izleyicilerim. İlahi sistem biraz daha böyle alma verme dengesini korumak için sizi iteklemiş gözüküyor ve aniden bir ortalığınız güzelleşecek gibi gözüküyor. Eğer ilişkide küslüğünüz varsa düzeliyor. Eğer hani iş ortaklığı ilişkinizde varsa düzeliyor tabii ki. Burada e, bir mutlu olacağınız bir şeyler yaşayacaksınız. E, nasıl desem böyle o kadar mutlu bir olay yaşıyorsunuz ki hmm, huzur istiyorum diyorsunuz ya, huzurun alasını yaşayacaksınız. Bu hafta iç huzurunuzu hissedeceksiniz. İçinizdeki o huzuru, o güzelliği, o mutluluğu, o rahatlığı hissedeceksiniz gibi gözüküyor. Aniden artık gidip bu dengeyi düzelteceksiniz gibi gözüküyor. Belki bu hata belki kendinizde de olabilir. Kendinize de kızıyor olabilirsiniz. Neden bu kadar çok e, sevgi verdim? Biraz bu sevgiyi azaltmalıyım da diyebilirsiniz mesela. Bu şekilde de olabilir. E, burada birine sanki bir ders veriyorsunuz da bu dersle birlikte ilişkileriniz güzelleşiyor. Yani buradaki kilit nokta bu yaptığınız eylem her neyse ilişkileri düzeltiyor gözüküyor. Alma verme dengesini koruyor, düzenliyor gözüküyor. Ve bu vesileyle artık sizin bir harekete geçmem gerekiyor dediğiniz bir durum var. Ya işinizde ya ilişkinizde. Hadi artık yeniden başlıyoruz diyorsunuz ve e, o haberleşme bitince, o dengeleri kurunca harika bir tahta oturduğunuz, güzel bir patron olduğunuz veya evinizi güzel bir e, evinizin baş köşesine oturup düzen, hani düzenlediğiniz, dizayn ettiğiniz gözüküyor. Sevgili izleyicilerim, kısacası ipler sizin elinizde oluyor. Bu sefer hani bakıyorsunuz güç, kuvvet benim elimde, yani imparator, inadınızla bir şeyleri düzeltmeye çalışıyorsunuz. O hırsınız, inadınız. E bir de şeytan gelmiş yani Oğlak Burcu'nu anlatır. Düşünebiliyor musunuz? Koç ve Oğlak Burcu'nun e, aşırı derecede böyle hem hızlı hem çalışkan, bir şeyleri öyle yoluna koyuyorsunuz ki çabucak ve disiplinli bir şekilde o işi e, ele alıyorsunuz. Belki bu ilişkiyi düzeltiyorsunuz ya da işinizi düzeltiyorsunuz gözüküyor. O konuşmayla, o iletişimle harika iletişimler kurup Bir de burnunuzdan kıl aldırmayacaksınız. Yani bu şekilde olsun istiyorum diyeceksiniz. İşimizin başına dönelim, hadi bakalım dediğiniz bir şey var. Veya da ilişkinizde dediğim gibi aranız bozuksa ilişkimize hadi dönüyoruz, bu şekilde dönüyoruz, hadi başlıyoruz diyorsunuz. Ve tutkuyla, sevgiyle, e, tüm böyle e, coşkuyla bir ilişkiye de başlıyorsunuz diyebilirim. Ya işinize ya ilişkinize coşkuyla, tutkuyla başlıyorsunuz ve ipler sizin elinizde sevgili izleyicilerim. Yani ilişkiyi de yöneten siz olacaksınız. Eğer bu konu hikayeniz iş için ise e, o enerjilerdeyseniz de iplerin sizin elinizde olduğu, sizin yönetimin sizin elinizde olduğu bir iş gözüküyor. Bu hafta her şey sizin elinizde. Bir de iş, meslek, kariyer kartlarımıza bakalım. Su sekizlisi ilerleme arzusu, daha anlamlı bir şey arayışı, ruhsal ve duygusal büyüme. Burada e, siz biraz daha böyle nasıl desem huzur istiyorsunuz burada net bir şekilde. Benim için anlamlı olmalı diyorsunuz. Yapacağım iş benim için anlamlı olmalı. Benim duygularımı beslemeli, ruhumu beslemeli, daha da büyütmeli beni. Hem de büyüyebileceğim bir iş veya da kendimi büyütebileceğim, kendimi gösterebileceğim, rahat edeceğim, maddi manevi rahat edebileceğim bir iş istiyorum. Yani duygularım tatmin olsun. Tamam, hem kazancım olsun ama daha çok ruhum doysun dediğiniz bir iş istiyorsunuz sevgili izleyicilerim. Ya da bu hafta ruhunuzun doyacağı bir işler başaracaksınız gibi gözüküyor. Hava dörtlüsü ise dinlenme ya da tatile çıkma zamanı. Bir karar vermeden önce yeteri kadar zaman ayır. Meditasyon çözüm sağlayabilir demiş. Burada bir tatile çıkma ihtiyacınız olabilir. Tatile çıkabilirsiniz ya da aşırı yoğunluktan, aşırı düşünceden biraz dinlenmeye ihtiyacım var diyebilirsiniz. Ee, burada bir şeye karar vereceksiniz çünkü. Belki de şuradaki bir karar sizi tatmin edecek, doyuracak bir teklif de olabilir. Hayallerime doğru gitmek istiyorum. Hayallerimin işini, beni doyuracak bir işi yapmak istiyorum diyorsunuz ya. Burada oturup düşüneceksiniz. Belki size bir teklif gelecek de bu iş beni doyuracak da diyebilirsiniz. Yani tam benlik bir işmiş dediğiniz bir iş olabilir. O işin şurada bir patron olacağınız vardı. Belki de başına geçebilirsiniz bu hafta. Burada bir de diyor ki meditasyon çözüm sağlayabilir. Yani İyice düşüneceksiniz. Ruhum gerçekten de ne istiyor? Bol bol meditasyonlarla, dualarla da zaman geçirebilirsiniz bu hafta. Yollarınız o kadar açık ki sevgili izleyicilerim. Sizi büyütecek işlere başlayacaksınız gibi gözüküyor. Her neye başlıyorsanız meditasyonlarınızı, dualarınızı eksik etmeyin. Çok güzel bir yol var ama aşırı düşüneceğim derken de hasta yatağa düşebilirsiniz. Unutmayın, çok fazla zihin çalıştıracaksınız ama ara sıra dinlendirin kendi zihninizi, olur mu? Baş rahibe ise sezgilerini dinle, sabırlı ol, harekete geçmeden önce ne istediğini dikkatlice değerlendir demiş burada. Hani burada da zaten e, şurada bir karar vermeden önce yeteri kadar zaman ayır demişti. Burada sabırlı ol diyor biraz daha. Hani biraz daha sabırlı ol, biraz daha bekle. Sezgilerini iyice dinle, ne istediğinden emin ol ve harekete geçmeden önce ne istediğini dikkatlice değerlendir demişti. Ne istediğinizden emin olun sevgili izleyicilerim. Ben bu işi yaparsam bu teklif beni doyurur mu? Beni besler mi? Ben burada ilerleme yaşar mıyım? Veya neyi ilerleteceksiniz? Hani ruhumu mu ilerletirim yoksa e, terfi yönden mi ilerletirim? Bunları iyice bir düşünün. Neye ihtiyacınız var? Burada biraz ruhunuzun bir şey isteği var sanki. Benim ruhumun, hayallerimin istediği yere gitmek istiyorum. Beni doyuran bir iş yapmak istiyorum dediğiniz bir olay var. Burada aslında ruhunuzun gittiği yeri takip edip, iyice düşünüp, dualar edip, meditasyon yaparsanız ve ne istediğinizi gerçekten de bulup çözüm sağlayabilirseniz, kendi kendinizi keşfedip burada harika yollar var. Orada hem maddi hem manevi rahatlığı bulacaksınız gibi gözüküyor bu hafta. Yani yollarınız açık sevgili izleyicilerim. Düşündüğünüz gerçek olacak. O yüzden ne istiyorsan düşün ve artık başla demiş. Düşündüğünüz zaman yollarınız daha rahat açılacağı gözüküyor sevgili yengeçler. Evet, sizin de bu haftaki yorumunuz böyleydi. Umarım benimle uyumlanmışsınızdır. Benimle uyumlandıysanız alta yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden de teşekkür ediyorum. Sevildiğinizi unutmuyorsunuz. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz ve harika bir hafta diliyorum. Ee, sevgili yengeçler, Allah'a emanet olun.